Arkadaşlar işte burası bizim yayla bahçemizdi. Söylemiştim önceden. Şurada evimizdi. Hatta evimizi dışarıdan göstereyim. Bir zamanlar burası taş evdi. Taştandı. Yıktık. Sonra böyle bir güzel bir ev yaptık. Şurası ardiye yerimiz, depomuz. Şurası da evimiz. Şurada da güneş panelimiz var tabii. Panelsiz olmaz. Size şöyle göstereyim evimizi. Böyle küçük bir ev yaptık zamanında, hani babam da yapmış. Şurası da balkon. Babam oraya oturuyor ya da ben oturuyorum, fark etmiyor. Buradan her yeri izleyebiliyoruz. Az önce de söylemiştim tabii. Şimdi size ne anlatacağım biliyor musunuz? Şunun keyfini anlatacağım. Şu kara çaydanlıktaki çayın güzelliğini tadabilmek var ya, çok güzel. Bak şu çaydanlığın var ya tadını, o çayı var ya, çayı harika. Arkadaşlar aslında köyde yaşam çok kolay. Böyle bolcana kendine vakit ayırabiliyorsun. Eşinle vakit geçirebilme şansın var. Sohbet edebilme şansın var. Yani el işinde değilsin. İstediğin an telefonunu açabiliyorsun. İstediğin an konuşabiliyorsun. Yani o kadar özgürsün ki köyde. Anlatamam. Yani ben eşime çok dedim zamanında. Gel dedim, bak köye gidelim, bir ev yapayım köye. Orada yaşayalım dedim. Şimdi bak bu bir sürü bağ var. Yani 5 50 bidon yaprak bas mesela, yani para vermene gerek yok çünkü doğal. Kendini topluyorsun. Kendi ellerinle topluyorsun. Beraber toplayabiliriz. Şurada oturarak basabiliriz. Yani her şey yapılabilir. Elmamız zaten kendimizden doğal. Pazara gidip almıyoruz. Cevizimiz doğal. Şu ceviz ağaçlarımız var. Yani zaten domatesimizi, biberimizi ekeriz şeyden yere, oradan kaldırırız. Hatta bakın ben yalnız olduğum için hani bir iki tane bir şey ektim. Bakın mesela şöyle çok bir iş yapmama da gerek yok. Bak bir cızı domates ektim şuraya. Dün ektim. Şu alt tarafı fasulye ektim. İşte biber ekeceğim. Salatalık ekeceğim. İşte şuraya domates ekeceğim. Şuraya patates ektim. Hani böyle kendini eğlendirebilirsin. Çok vakit böyle aman aman diye de çalışacaksın. İşte işler bitmiyor şöyle diye bir şey yok. Sakin sakin her şeyi yapabiliyorsun. Bolcana vaktin var yani. İstediğin an oturuyorsun. İstediğin an şey yapıyorsun. Şu ağacın gölgesi bile insana o kadar çok huzur veriyor ki ya gölgede oturuyorsun. O parkta insanların gürültüsü şeyi, ya şu ağaçların koyu gölgesinde oturup böyle doğayı izleye izleye sohbet etmek var hayatta ya.